Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda borsamızın 3 tane endeksini inceleyeceğiz. Ben analize başlarken sizler de kanalıma abone olup yorumlarınızı ve beğenilerinizi yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi bu 3 endeks arkadaşlar BIST 100. Öncelikle BIST 100'e ana trend olan aylık periyotta bakalım. Yalın bir şekilde baktığımız zaman aylık periyotta BIST 100 %100 negatif arkadaşlar. Kırmızı mum artık gidemiyor gördüğünüz gibi. Bütün göstergeler negatif, aşağıyı gösteriyor. Yani BIST 100'den bir hayır yok. Yani şu şekildeki bir BIST 100'den kesinlikle kimse hayır beklemesin. Bir aşağı bir yukarı al ver. Bu BIST 100'ü hareketli ortalamalardan da uzaklaşmış. Epeyce bir yatayda biraz da daha düşerekten devam edeceğe benzer. Bakın bir de dolar bazlısına bakalım BIST 100'ün. Dolar bazlı da bakın arkadaşlar sadece kabaca fazla oraya buraya bakmaya gerek yok. Bakın dolar bazlı 338 doların üstüne bir türlü atamadı. Burada da yön aşağı, göstergeler aşağı bakıyor. Görüldüğü gibi yani ana trend bu aylık periyotta böyleyse hisse olsun, endeks olsun, altın olsun, gümüş olsun, hangi finansal araç olursa olsun hayır çıkmaz arkadaşlar. BIST 100'ü bir kenara bırakalım. Bir de Türkiye'nin BIST 100 demek ne demek? Türkiye'nin borsadaki işlem gören 100 büyük şirketi demek. Bir de BIST 30'a bakalım. BIST 30'da durum nedir? BIST 30'da da durum 3 aşağı 5 yukarı aynı. Bak burada da daha kuvvetli şirketlerimiz var. Ona rağmen burası da artık yukarı gidemiyor. Yani büyük fonlar, yurt dışından falan vesaire gelen büyük fonlar özellikle yok artık. Onlar gelince ne yapar? BIST 100 şirket, biz öncelikle BIST 30 şirketlerine falan yatırım yaparlar. Onlar da gelmiyor artık. BIST 30'dan da hayır yok. Net bir şekilde. Bunun da dolar bazlısına bakalım arkadaşlar. Dolar bazlı bu ne yapmış? Bu da aynı şekilde. Dolar bazlı ben aşağı gideceğim, yukarı gitmeye mecalim yok diyor. BIST 30 hisselerinin endeksi. Evet, yukarı giden bir endeks var. O da ne? Bakalım ona. X tüm Y. Yani BIST 100 dışı, BIST 30 ve BIST 100 dışı hisselerin oluşturduğu endeks arkadaşlar. Bakın bu yukarı gidiyor.
Bu yukarı gidiyor. Şurada ben size göstereyim. Bakın bu daha önce yukarıya niyetlenmişti aslında. BIST 100 de yukarıya niyetlenmişti. Şurada bu İmamoğlu operasyonundan dolayı bir yol kazası çıktı. Çabucak toparlandı. Bak 2 haftanın içerisinde toparlamış ve ondan sonra tekrar yoluna devam ediyor. Yani piyasa yapıcılar ne yapıyor arkadaşlar? Piyasa yapıcılar ulan büyük tahtaları götüremiyoruz. Bari bizim yerli tahta yapıcılar, spekülatörler bunu yapıyor. Yerli parayla yapıyorlar. Küçük hisseleri BIST 100 dışında kolay yukarı götürebileceğimiz küçük hisseleri götürelim düşüncesindeler. Yani bunun Türkçe meali tercümesi bu. Bakın adamlar bir şekilde küçük hisseleri alıp alıp yukarı götürüyorlar. Bu küçük hisselerin neler olduğunu ben şimdi söylemeyeyim. Siz biliyorsunuz zaten. Tahtacı kavgalarıdır, şudur budur. Bol dönüyor diyorlar. Benim o işlerde haberim yok, bilmiyorum. Genelde de zaten dikkatimi çeken benim teknik analiz kombinasyon sistemi diye adlandırdığım sistemin radarına düşen hisseler hep küçük hisseler bakıyorum. Genelde BIST 100 dışı hisseler yukarı doğru trend oluşturuyor. Yani ana trendleri yukarı aylık. Şunu hiçbir zaman için unutmayın arkadaşlar. Aylık ana trendtir. Haftalık ve günlükte ara trendlerdir. Ana trend dönecek. Ondan sonra ara trendlerle siz trendi takip edeceksiniz. Bu bilgi her yerde bulunmaz. İyi bir yerde saklayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yan tahtalarda piyasa yapıcılar geziyor. Bizim balinalar yan tahtaları yukarı götürmenin derdindeler. Siz teknik olaraktan yukarı gitmesi muhtemel. Bizim zaten Türk yatırımcı da yan tahtaları sever malum. Buradan bir şansınız var. O yan tahtalardan iyi hisselerden seçeceksiniz. Bu kötü zamanda da çok rahatlıkla güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Enflasyonu da yenebilirsiniz. Efendim, hayat pahalılığında rahatlıkla yenebilirsiniz. Yeter ki bu işi öğrenin. Doğru hisselerde doğru pozisyonlar almaya bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X tüm Y'de yön yukarı. Dolar bazlı bakalım bir de. Dolar bazlı X tüm Y nasıl? Bakın dolar bazlı benzer bir görüntü var. Bak yukarıyı gösteriyor. Bak göstergeler net bir şekilde yukarıyı işaret ediyor. Şuradan bir de trend çizelim arkadaşlar. Kanal çizelim. Kanalı nereden başlatsak?
Şuradan başlatabiliriz. Şuradan alalım. Şöyle çekelim. 1, 2, 3, 4 temas oldu. Güzel. Yataya yakın bir temas var. Evet. Şöyle bir kanalımız oluştu arkadaşlar. Şöyle bir kanal oluştu. Dolar bazlı. Yön yukarı. Göstergeler kuvvetli. Ne yapacakmışız arkadaşlar? BIST 30'dan, BIST 100 hisselerinden büyük hisselerde balinalar oralarda gezmiyorlar. Buralarda geziyor balinalar. Balinaların yerini keşfettik. Bundan sonrası hisseleri bulup analiz edip yukarılara doğru yükselişlere eşlik etmek sizin göreviniz arkadaşlar. Benden bu kadar. Yeni videolarda, yeni analizlerde görüşmek üzere. İçeriklerden haberdar olmak istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açınız arkadaşlar. Hoşça kalın.